Merhabalar efendim.
Merhaba.
Şu anda Saraybosna'dayız. Gazi Hüsrev Camii'deyiz.
Aynen, Osmanlı zamanından kalma. Çünkü burada Osmanlı döneminde Gazi Hüsrev çok güzel bir zafer ilan etmiş. Yani çok güzel bir zafer olmuş. Ee, akabinde Osmanlı
Ona burayı hükmetmek için buraya e, camiler, medreseler yapmış.
aynen bırakmış. Camiler, medreseler, köprüler.
Ve burada e, videoda göreceğiniz üzere şey var.
Ortada bir taş var.
Ortada bir taş var. Taşın içerisinde oyuk. Oraya da şu anda e, vakıftan birisi sırf bu iş için para alıyor.
Vakıftan birisi maaş alıyormuş, evet. Hayvanlar da faydalansın diye her zaman gelip oradaki suyu tazeleyip oraya su koyuyor. Kuşlar, kediler, köpekler oradan faydalansın diye.
Günde iki defa gelip su koyuyormuş.
Evet.
Böyle bir işi var.
Hı hı.
Bir keresinde de şöyle bir şey anlatıldı. Ee, hani derler ya diyor, Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası. Burada cami e, ezan vakti çok soğuk olduğu için de bir gün çıkıp okunmamış. O da gelip sormuş neden okunmuyor diye.
Paşa'ya söylemiş. Aynen.
Demiş ki böyle böyle çok soğuk, o yüzden okunmuyor. Sonra demişler ki o taşın yanına bir taş koydurtmuş.
Evet.
Onun üstüne çıkıp okuyacaksınız demiş bundan sonra. Hani burada hiçbir zaman ezan vakti e, ezan oku, ezansız kalmayacak denmiş.
Ezansız kalmayacak burası demiş. Evet.
Merhabalar efendim. Şu anda caminin hemen dibinde bulunan bir çeşme var. Çeşmenin rivayete göre, yani bir rehber rivayetine göre soldan içersen buraya bir daha geliyormuşsun. Sağdan içersen evli değilsen evleniyormuşsun. Yalnız galiba burada evleniyorsun. İkisinden de içersen boşanıyormuşsun. Ben soldan içip tekrardan buraya gelmek istiyorum. Gizem de içti az önce. Pardon.
Hiç kes beni.
Pardon.
Kes beni.
Wow, buz gibi. <coughs> Hadi bakalım. Ama rehber rivayetiymiş, haberiniz olsun.
Ve Boşnak böreği. Ee, merhabalar efendim. Az önce böreğimizi yedik. Börek efsane bir börek olmuş. Yani Boşnak böreği neden bu kadar meşhur çok iyi anlıyorsunuz yiyerekten. İki buçuk euroydu o gördüğünüz tepsi. Ah, e, ayran da içmek istedim ama içmedim. Biraz susandırdı beni. Burada farklı bir şehirde olduğunu hissediyorsun. Yani normal diğer gördüğümüz şehirler, ee, yani bazı yerlere benzetmiştik. Mesela Ohrid'i Marmaris'e falan benzettik. O dün gördüğümüz Sırbistan'daki caddeyi de Taksim Meydanı'na benzetmiştik. Ama burası öyle bir yere benzemiyor. Burası farklı bir yer. Bizimkileri bekliyoruz. Şimdi biraz şehir turu yapacağız. Serbest zamandayız.
Şimdi burayı görüyorsunuz. Ee, buranın mimarisi Hırvat, Hırvatistan ve Macaristan tarafından yapılmış. Farklı bir mimari farkındaysanız. Oysa ki e, ilk başta girdiğimiz Özgün'ün de su içtiği yerde Osmanlı mimarisi var. Doğu ve Batı yakası olarak gibi adlandırılabilir. E, mimarisi, caddesi, şehrin dokusu falan e, çok farklı. Oysa ki aynı cadde üstünde. Zaten ortadan ayrılan bir bölüm var. Özgün onu da göstermiştir muhakkak videoyla. Ve bir çark var. Doğu Batı yakasını seçiyorsunuz. Bir de aklıma gelmişken şöyle bir detayı da anlatmak isterim. Bosna'da gezerken e, şehrin girişinde ya da yollarda e, küçük kırmızı lekeler ve onları çerçeveleyen bir şey göreceksiniz yollarda. Saygıdan yanlarından yürünüyor. Çünkü bunlara Bosna Gülleri adı veriliyor. Savaş zamanında orada gerçekten hayatını kaybetmiş e, insanları anmak üzere yapılan bir şey. Yerde kırmızı boyalar var. E, özellikle yağmur yağdığında, hani hava ıslak olduğunda gerçekten kan dökülmüş gibi bir renk veriyormuş orası. Bir boya ama e, bu şekilde anmak ve saygı göstermek için yapılmış.
Gideriz. O fotoğraf çekimi girişte indiğimiz yer var ya, oraya gideriz.
Ve akşam yemeği.
Orada fotoğraf falan çekiniriz. Oradan da Bana şey olmasın hani. Elimi alayım, düz güzel çekeyim.
Evet.
A kamoli da uzmem broj telefona da ga ja koristim. Šanse, pa ja sam radio kod njih pet i pol godina, ja znam kako to funkcioniše. Da ja uzmem taj broj da ga koristim. Ma lud. Ja mislim na kraju.
En beğendiğin yerleri bekliyorum. Burek King yalnız.
Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı yer. Orada ayak izi de varmış.
Ferdinand burada suikaste uğruyor. Sırp tarafından. Ee, ismini unuttum şu anda. Muhakkak yazarız. Hatta ilk e, silah tutukluk yapıyor. Arkasından tabii kaçıyor adam, suikastçı kaçıyor. Bir kafeye sığınıyor, saklanıyor. Sonra yer değiştirerek başka yoldan gidiyorlar. Akabinde aynı kafeden çık, yani suikastçının önüne çıkıyorlar.
Suikastçının önüne çıkıyor.
Bu durumda suikastçı da hemen silahını toparlayıp düzeltip e, suikastı gerçekleştirmiş oluyor ve burada ölüyor. Konjük Belediyesi herhalde.
Soldaki mi? Evet abla.
Evet.
Her belediyenin de bu arada kendi bayrağı vardır burada. Yani o farklı bayrak görürseniz bilin ki o belediyenin bayrağıdır.
Oha. İyice ne saçmalık. Aa baksana ya. Ay şuraya bak ya.
Efendim şimdi biz buradan sola doğru döneceğiz. Sola doğru döndükten sonra
Kano yapıyorlar aşağıda. Kano yapıyorlardı. Tabii diğer tarafta kaldı.
Tamam. Bunlar durduğuna göre atlıyor. Hadi çekin.
Burada botları durdurdu. Atlayacak galiba.
Evet. Geliyor.
Kendi reklamını yaptı Niko. Korkak Niko atlayamıyor. Selametle Niko.
Harika.
Çıktı.
Aşkım.
Niko geliyor.
Kesinlikle ya.
Serhat, Serhat, Serhat.
Bu arada Boşnaklarda bu bir gelenektir. Ee, evlenecek yaşa gelen Boşnak kızlarına, evlenecek yaşa gelen Boşnak erkekleri cesaretini kanıtlamak için şurada gördüğünüz Mostar Köprüsü'nün üzerinden atlayarak cesaretlerini kanıtlamaktadır. Bu köprü yaklaşık yirmi dokuz nokta beş metre büyüklüğündedir. Şu anda gördüğünüz ise benim eşimdir. Kendisinin atlaması lazımdı ama atlayamadı. Şuradan şuraya atla. Bravo! <laughs> Bravo!
Mostar Köprüsü'nü gören bir kafede oturuyoruz. Köprümüz bu tarafta. Onu size video olarak gösterdik. Bir tane atışa da, atlayışa da denk geldik. Para karşılığında atlıyorlar aşağıya. Bu yerdeki taşlar şöyle takılıyor. Bu taşlar bilerek bu köprüden geçen atlar için, atlar, at arabaları geriye kaymasın diye yapılan, bilerek yapılan bir mimari design diyeyim. Buraya barış çanı yapmışlar. Çok büyük. Yani buradan her yerinden gözüküyor. Savaş bittikten sonra yapılmış. Şurada da hemen dibinde savaşın izlerini, yani aslında savaş demek istemiyorum da katliamın izlerini görebilirsiniz. Kurşunlanmış evler mevcut her yerde. Var bunlar.
Günaydınlar efendim. Bugün bitirmiş olduk Bosna Hersek'i. Otelimizden ayrılacağız. Karadağ'a geçeceğiz. Güzeldi. Akşam da gezmiş olduk. Akşamını da görmüş olduk. Buranın ee, yorgunluk var. <laughs> Nasıl geçti diye sorarsanız otobüs falan. Ben otobüste de uyuyorum. Yol uzunsa. Onun dışında otobüs yolculuğu hani benim için biraz rahat geçti. Güzeldi. Oradan oraya geçmek biraz trafik olursa arada işte sıkıntı oluyor. Otobüs ilerlemeyince. Pazar oldu. Pazartesi gelmiştik. Bir haftada güzel yerler gördük. Güzel bilgiler edindik. Bence hani turla gelinirse böyle bir yerde kültür turu olarak güzel şeyler öğrenebiliyorsunuz. Birkaç noktayı kafamızda belirledik. Buraya tekrardan geleceğiz. Bu sefer böyle üç gün belki bir yere ayırıp orada tatil yapabiliriz. Çünkü şu an Ohrid ve Bosna Hersek başa baş böyle hani bir daha tekrardan gelinecek yer gibi gözüküyor bizim için. Saraybosna güzel bir yer. Manevi olarak yoğunluğu yüksek. Birazdan kahvaltı başlayacak ve yola koyulacağız. Saat altı kırk beş. <clears throat> Yolculuk yedi buçuk. Şimdilik bu kadar. Karadağ'da görüşürüz.